Merhaba sevgili dostlar, ben Kıvanç Arslan, elektrik elektronik mühendisiyim. Uzunca bir dönem yurt içi ve yurt dışı olmak üzere makine sektöründe, yani marangoz makineleri daha çok ağırlıklı olmak üzere hizmetler verdim, danışmanlıklar verdim, vermeye de devam ediyorum. Üzerinde çalıştığımız e, bir makineden bahsetmek istiyorum. E R S on P V C yapıştırma, tamamıyla e, çok işlevsel, Ar gesini yaptığımız ve uzun bir denemeler sonucunda size gönül rahatlığıyla sunabileceğim bir makine. Burada çeşitli makinelerden sizlere daha sonraki videolarımızda bahsedeceğiz. Öncelikle bu makinemizin işlevlerini ve teknik bilgilerini size aktaracağım. Ne gibi faydaları var, ne gibi özellikleri var, size faydaları nelerdir ve kazancı nelerdir ekonomik olarak ve işçilik olarak da kısaca bir bilgi aktarıyorum sizlere. Makinemiz portatif, iki yüz yirmi ile çalışıyor. Toplamında iki bin yedi yüz watt gücüne sahip. Burada bizim tutkal bölümümüz var, bir litre olmak üzere. Burada tam otomatik diyemeyiz, yarı otomatik bir makine. Öncelikle burada start butonu bastığımızda makinemiz devreye giriyor. Yani start verdiğimizde tutkalımız beş dakika, maksimum beş dakika içerisinde makinemiz hazır hale geliyor. Ve burada rulo şeklinde tutkalımızı yoğunluk ve alçak bir şekilde ayarlama butonlarımız var. P V C yerimiz. Ve burada da, burada hava da gerekiyor tabii ki. Ee, hava işlemleri, alt üst freze ve polisaj. Manuel, manuel olarak da baş son kesimimiz var. Şimdi burada size küçük bir demo yapacağım. Yani deneme olarak da. Siz değerli ustalarımız tabii ki daha işlevsel olarak yapacağınızdan eminim. Burada deneme istiyorum. Burada switch'imiz var. Malzemeyi burada sürdüğümüzde buradaki makara devreye girip P V C yol verecektir. Öncelikle tabii ki bunu çalıştırmadan önce bizim alt ve üst frezeleri devreye sokmamız gerekiyor. Ee, biraz ses olacaktır. Ses işlemi bittikten sonra konuşmama devam edeceğim. Şu anda sizlere sadece bir deneme amaçlı malzeme işlemi yapıyorum.
Ve ya, makinemizin yaptığı işlem bu şekilde P V C yapıştırma, alt ve üst frezelendi, tıraşlandı. Temiz ve sağlam bir şekilde istediğiniz ebatta küçük, büyük, burada ayarlanabilir tezgahımız var. Uzun parçalarda ise, e, önüne ve arkasına parça ekleyebilir ve tezgah oluşturabilirsiniz. Baş son kesimi de manuel. Burada bizim aşağıda mandalımız var. Bastığımızda bu şekilde de işlem bitmiş bulunuyor. Bir sonraki videoda, bir sonraki makine sektöründe tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiler.